27. dönem MHP 1. sıra milletvekili adayı Oğuzhan Demir yaptığı açıklamayla Milletvekili Zülfü Demirbağ'ın deprem komisyonunun Elazığ ziyareti sırasındaki açıklamasına tepki gösterdi.
MHP Milletvekili adayı Oğuzhan Demir geçtiğimiz günlerde Elazığ'a incelemelerde bulunmak için gelen Türkiye Büyük Millet Meclisi Deprem Araştırma Komisyonu'nun vatandaşları dinlediği sıradaki AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ'ın sorunlarınızı çözmeye gelmediler şeklindeki açıklamasına tepki gösterdi. Problem yaşayan ve ümit olarak gördükleri vekile dertlerini anlatmak isteyen vatandaşı dinlemeyip susturduğunu iddia eden Oğuzhan Demir, vatandaş derdini anlatırken birden başka tarafa dönmüş ve vatandaşı problemleriyle baş başa bırakmıştır. Gelen komisyon için Elazığ'daki sizin sorununuzu çözmeye gelmemiş demiştir. Böylelikle de diğer şehirlerde yaşayan insanların devlet nezdinde daha önemli olduğu şeklinde anlaşılmaya sebep olacak. Elazığlı vatandaşların onurunu kıracak bir cümle daha sarf etmiştir. Sürekli olarak vatandaşın damarına basan, sabrını zorlayan, vatandaşı tahrik eden konuşmalar yaparak çok değer verdiğimiz Cumhur İttifakı'nın Elazığ'da sürekli olarak yer almasına sebep olmaktadır dedi.